Benim baba tarafım Karaman, Konya. on altıncı yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu'nda bizim aileyi de Serhat boylarına göndermişler. Üsküp'e Akıncı Bey olmuşlar. Ve o tarihten itibaren de biz Üsküplüyüz. Birinci Dünya Savaşı sırasında tifoya tutulmuş ailenin beş ferdi. Bunların içinde bir tek büyük baba ölmüş. Babam da tifo falan, hepsi kurtulmuşlar. Dolayısıyla öksüz kalmışlar. Ama babaannemin de babası atla İstanbul'a gel demiş. Ve yedi yaşında babam İstanbul'a gelmiş. Anne tarafı o, o da esas itibariyle de Bursa, İznik, İnegöl ailenin kökü onların da. Onlar da Pazarcık, Bulgaristan. O yörede Osmanlı çiftçilik falan da yapıyorlar. Dolayısıyla toprak verilmiş, şey yapılmış falan oralara gitmişler. Onlar da bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Rus Savaşı, o savaş sırasında çok ağır bir mezalim görmüşler, mezalime uğramışlar. Ve sonuç itibariyle göç etmek mecburiyetinde kalmışlar. Annem İstanbul doğumludur. Cumhuriyet ilan edilmemiş. O da bin dokuz yüz yirmi bir doğumluydu. Babam da bin dokuz yüz on dört doğumlu esas. Çok milliyetçi, ruhu çok ön plana çıkmış olan bir ailenin ferdiyim ben de. Babam subay. Ben Deniz Galatasaray Lisesi'ne girdim. Boğaz'da buzların dolaştığı Tuna'dan gelip de geçtiği de yıl ben Galatasaray şimdi üniversite oldu Boğaz kıyısında. Orada okumaktaydım. Yani Galatasaray Lisesi. Ben Galatasaray'ı bitirdim. Üniversiteye gideceğim zaman o zaman her fakülteye ayrı sınav açılıyordu. Mülkiye'ye müracaat ettim. Mülkiye o zaman da siyasal bilgilerin şeyi. Niye Mülkiye? Çünkü oradan Dışişleri Bakanlığı'na giriliyordu. bin dokuz yüz altmış beşte sınava girdim. İşte dışlarında başladım. Dışişlerinde beni ilk İlginçtir. Yani ben ekonomiden gidip de siyasi şube okumama rağmen beni ekonomik daireye tayin ettiler. İlk tayinim orasıdır. Askere gittiğim döneme kadar bir on ay sonra askere ayrıldım. Ekonomi konusunda başarılı bir icraat, bir çalışma yaptığıma dair patronlarımda o tarihteki bir kanaat oluşmuş. Ve beni e, askerliğim biter bitmez ilk iş Avrupa Birliği de o tarihte Türkiye'nin bin dokuz yüz altmış dört yılından itibaren yeni bir döneme giriyoruz. E, anlaşma yaptık. Avrupa Birliği'ne bir istikbal olaraktan bakıyoruz vesaire. E, beni Avrupa Birliği dairesine verdiler. otuz iki yıl ondan sonra ben e, Ankara'ya ne zaman dönsem e, Avrupa Birliği dairesinde görev aldım. Eşim e, Alman Lisesi'nde okuyor. Benim de te- terhis olmama bir ay var. Evlenelim, evlenelim. Fakat ben tayin olup gideceğim, Ankara'ya gideceğim. Ondan sonra nasıl olacak, o, o üniversite son sınıfta devam etmek üzere vesaire. Bir, bir karar verdik. Efendim yirmi günde nişanlandık. Tamam dediler, sen artık evlenebilirsiniz. Çünkü o zaman gittiğiniz zaman gidip işte kız istenecek. Ya gidip tanışıp da tamam biz evlenmeye karar verdik demekle bir şey olmuyor. Ankara'ya da geldik böylece. Ne şey yaptık. O da zaten e, Ankara'ya beraber gittikten sonra gelip İstanbul'da bitirdi üniversiteyi. Arkeologtur. Benim ilk tayinim yurt dışına e, Avrupa Birliği. O zaman da Avrupa Ekonomik Topluluğu'ydu. Bizim de orada bir büyükelçiliğimiz vardı, temsilcilik. E, daimi temsilcilik ama büyükelçi düzeyindeydi. E, beni oraya atadılar. Ve ben e, Avrupa Birliği'nde e, sekreter oldum şey olarak. Yani e, Türkiye'nin orada temsilcisi olaraktan görev yapmaya başladım. on bir buçuk yıl kaldım ben Brüksel'de. En son büyükelçi olarak e, bin dokuz yüz doksan beş doksan sekiz yılları arasında e, yeniden gönderildiğimde ben Libya'da büyükelçiydim. Kaddafi'nin ithaflı tek resmi büyükelçiler düzeyinde bana verilmiştir. Ben orada Allah çok yardım etti. Yani bunu söyleyeyim. Yukarıdan hep bir destek ve yardım gördüm. Ee, imkansız olabilecek pek çok şey birden e, kolay çözümlendi. Ve e, Kaddafi ile gidip görüşebildim birebir. Kaddafi bana e, çok yani nasıl, dostça, arkadaşça davranmıştır. Tansu Çiller hanımefendi Libya'yı ziyarete geldiğinde konuşuluyor. İşte biz Brüksel'e alacağız onu dedi. Kaddafi ilişkilerimizi bozmaya mı karar verdiniz diyebilmiştir. Yani bana karşı son, son derece üst düzeyde bir ilgi ve yakınlıkla yardımcı oldu. Ee, ama ben gene Brüksel'e tayin oldum. Brüksel'den döndükten sonra da e, Ankara'da müsteşar yardımcısı olarak gene Avrupa <laughs> Birliği de dahil olmak üzere ekonomik işlerden sorumlu, Avrupa ve Amerika kıtalarına bakan, ondan da sorumlu müsteşar yardımcılığına getirildim. Oradan da iki yıl sonra O E C D'de gene ihtiyaç varmış. O E C D, o da ekonomi. Gene O E C D'ye gittim. O E C D'de görevliyken orada da çok bir okuldu O E C D. Yani orada çok iyiydi. Tam o sırada e, gene Paris Büyükelçisi'ne ihtiyaç duymuşlar. O yüzden de transfer ettiler. Paris'e büyükelçi oldum. Oradan da emekli oldum. Emeklilikten sonra yüksek lisans doktora derslerini verdim. iki bin altı yılından başlamak suretiyle benim beş üniversitede ders verdim efendim. Hala da devam ediyor. Ve bunun yanı sıra da değişik fakültelerde konferans vesaire şekillerde devam ettim. Yine Atatürk'ün bir sözüyle de şey yapayım. E, diyor ki, benim bütün ömrüm cephelerde geçti. Savaş, ülke, vatan gerçek anlamda tehdit ve tehlike içinde değil ise bir cinayettir. Bir asker girdiği her yerde başarmış muhteşem bir asker savaşı böyle tarif ediyor. Dolayısıyla Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh düsturuyla ortaya çıkışı bir tesadüf değildir. O günün bütün koşullarına rağmen Türkiye Cumhuriyeti'ni belaların ve savaşın dışında tutabilmiş ve o barışçıl ortam içinde de imkansızı başarıp gereğini yapabilmiş bir insandır. Bugün Türkiye ayakta kalıp bir şeyler yapıp daha da süratle gelişmek istiyorsa, evvela Atatürk ilkelerinin hatırda tutulması ve uyumla hareket edilmesi şarttır. Endişe etmiyorum. Çünkü her geçen gün Atatürk'ün büyüklüğü ve bu konulardaki haklılığı da daha fazla kişi tarafından daha ciddi şekilde benimsenme noktasındadır. Bunu da gözlerimizle görmekteyiz.